Yücel Başkanımızın talimatları doğrultusunda Avlu Yaşam ve Aktivite Merkezimizde bulunan oyun grubumuzun Kent Estetiği Daire Başkanlığı Park Bahçeler Şube Müdürlüğümüzce revizyonunu gerçekleştirdik. Mevcut grubumuzun kapasitesini 4 kat daha artıraraktan tırmanma, zihinsel ve bilişsel tarzda ekstra materyaller de ekleyerekten oyun grubumuzu daha kullanışlı hale getirdik. Uluslararası standartlara uygun olarak 3 santim ile 13 santim kalınlığında EPDM uygulaması gerçekleştirildi. Bundan sonrasıyla ilgili bu tarz uygulamalarımızı şehrimizin diğer bölgelerinde de devam ettireceğiz. Çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansınlar.
High tide flows around here through the whispers of pines.